Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte çok paranın, büyük paranın, özellikle de Max Win'in peşinde koşacağız. Bakıyorum kimler burada diye. Fatih burada, aleykümselam. Şahin burada, Emrecan burada, Koray burada, eyvallah. Okay burada, Özgür Tosun burada, Arda burada. Beğeni attım reis mod lütfen <laughs> yazma bu sefer demiş. Arda o hep sana beğeni attım mı atmadım mı diye soracak. Teşekkürler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. İlk oyunu Big Bass Halloween'in ikinci versiyonundan seçtim. İnşallah çok çok Para kazanırız diye umuyorum. Ali hoş geldin. Cep sen de hoş geldin. İlk 30'da bir şey bulamadık. Ha gayret. Hasan'ın yine keyfi yok gibi. Güzel, 50'den oyundayız. Hiçbir işe yaramayan kancayla beraber. Hadi bakalım. Teşekkürler Samet, hoş geldin. Eyvallah Cep. Bir de bir. Götür bizi şöyle 10x'e be. İkinciyi de aldık. 6 spinde 2 tanecik daha lazım bize. Ver birini burada. Ha gayret. Ama 1000 lirayla çıkartma beni ya. E ulan ne anladık? Biz bu işten yani. İnşallah back to back verir. Yoksa sıkıntı. İşte çok double verdi ama. Dur bakalım. Eyvallah Yakup, hoş geldin. Dönsün şöyle bir 10 daha. Alamazsak kaçalım. Ver oyunu. Bu bizimle eğleniyor bence hiç. Devam etmeyelim.
Şahin hemen okuyacağım yazdığını. Yoklayalım bir Clover'ı yoklayalım. Burada Hasan'a çok gitmek istemiyorum. Keyifsiz gibi bu aralar. Vallahi Yakup ben alamıyorum ya. Israrla alamıyorum o oyundan. Şöyle başlayalım. Reis benim yıllardır oynadığım site hep VIP olduğum için güzel bonuslar ve diskantlar veriyordu. Bu hafta değişmiş, artık vermiyor. Şahin. Şöyle. Yani bu konuda seni üzmeyecek en net site. Yo yo ben anladım. En net site Betnano'dur. Yatırımlar VIP seviyesindeyse eğer orada da yine ben yardımcı olurum. Orada da VIP'ye geçiririz seni. Ama dediğim gibi yani yatırırsın. Etkinlikler fazladır. Etkinliklerde katakülli yoktur. Aleykümselam Erdem, hoş geldin. Klas burada, eyvallah. Bugün balıkçılar ve prenses çok kötü. İnfolar gelmeye başladı. Sat burada, aleykümselam. Ayhan hoş geldin. Ako eyvallah. Ya ama bir tane oyun be yani. Niye yavaşladık? Hesap kitap yaptı herhalde. Evet, Betnano iyi. Fatih ben sanki cevaplamıştım <clears throat> hangi şeyden diye. Bana DM at. Bir bakayım bana DM var mı bu konuda diye. Bana DM yok. DM atın bana. DM atın soralım. Evet Hasan öyle olabilir. <laughs> Erdem sana da bol şans o zaman. Bugün şunu oynamak istiyorum. 4 scatter inşallah şans getirir. Steak'e Sefa. CSR hoş geldin. Atlı karınca burada. Eyvallah. Sana bu konuda nasıl biraz daha özel ulaşabilirim? Tabii tabii Şahin. Bak ünlem TG veya ünlem Telegram yazdığında Telegram kanalımızın linki geliyor. En sonunda bu yayının linkini atan benim kendi hesabım. Telegram kanalından. Oradan yazın bana. DM atın. 20 ona ben de ondayım. <laughs> Çok şükür be Ali, sen nasılsın? Hoş geldin. Şükür be Zeki, ne olsun. Hasan genelde aynı ventten gerekirse 10 oyun falan girmek lazım farmdan ödemesi için. Vallahi üçüncüye girebilirsek şükür diyoruz. <laughs> PC'den giremiyorum, Stack Reis yasaklı falan diyor. VPN açman lazım Sefa. Ultra VPN'i kullanabilirsin. VPN'de de yine hep söylüyorum her gece ama Karadağ olur, Sırbistan olur, Almanya olur, Polonya olur. Böyle ülkeleri deneyebilirsin. Lan uzat işte be. Seyit hoş geldin. Telegram hiç kullanmadığım bir uygulama. Vallahi indirebilirsin. Instagram'da olur. Şahin, ünlem Insta yaz. Orası vardır herhalde. Bence daha güzel para alabilirdik buradan. Yalan etti bizi. Oyun değiştirirken neden ekranı kapatıyorsun? Öyle gerekiyor. Politika gereği. Samet. Kötü ödedi. Bir de şuradan yoklayalım. İlk spin boş geçince sıkıntı ya bu oyun. İnşallah beni haksız çıkartır ama.
Yayında drop mu? Evet drop var. Bir kontrol edeyim. Bana da drop var gibi geldi. Aslında çıkış kaynaklı değil. Serkan hoş geldin. Ya muhtemelen yine YouTube kaynaklı bir problem yaşıyoruz. Yusufcan, ünlem site yazınca geliyor link bak. Ya dediğim gibi benden kaynaklı bir şey görünmüyor. Güzel. Uzamayı aldık. 16'ya geri döndük. Bir tane daha uzama lazım. Gayet iyi. Olur olur, severiz. Evet farkındayım. Şöyle ama tekrar tekrar söylüyorum. Benim